Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugün hanım sahabilerden Esma binti Ebubekir radıyallahu anh'tan bahsetmek istiyorum. Kendisi Resulullah Efendimizin baldızı, Hazreti Ayşe ile baba bir kardeş. Hicret esnasında hizmetteki feraseti, becerisi ve işbirliğiyle meşhur bir hanım sahabi. Zat-ı Nitakayn lakabı ile tanınan ve dünyadayken cennet kuşağı giyebilme müjdesine nail olan bir İslam hanımefendisi. İlk Müslümanlardan kendisi, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın büyük kızı. Değerli dostlar, sahabi hanımlar içinde bazı parlak şahsiyetler vardır. Bunlar asr-ı saadette her türlü zorluk ve sıkıntıya göğüs gererek İslam'ı öğrenmeye çalışmışlar, onunla hayatlarını şekillendirmişlerdi. İşte Hazreti Ebubekir'in kızı Esma radıyallahu anh da bu hanımlar arasında yer alıyordu. Hazreti Ebubekir kızlarından Hazreti Ayşe'yi Resulullah'a eş olabilecek bir şekilde yetiştirirken Esma'nın da aynı iman davasında yer alması için büyük gayret göstermişti. Hazreti Esma'nın babasından aldığı bu iman dersi ve İslam edebi hayatı boyunca ona kılavuz olacak, seçkin bir mevkiye getirecekti. Ve onu da görüyoruz. Hazreti Esma'nın ilk hizmeti nerede başlamıştı? Hicret esnasında. Peygamber Efendimizle babasına elinden gelen yardımı yapmak için çırpınıp durdu. Peygamber Efendimiz kendisine hicret izni verilince müşriklerin gözleri önünden geçerek Hazreti Ebubekir'in evine gitmiş, hicret edeceğini söylemiş ve kendisinin de yanında olacağını müjdelemişti. Hazreti Esma da oradaydı. Babasının hicret gibi mühim bir hadisede Peygamber Efendimizle birlikte olacağını öğrenince çok sevinmişti. Hemen harekete geçti. Peygamber Efendimizle babasına yol azığı hazırlamasına yardımcı oldu. Biraz sonra gerekli azık hazırlandı. Fakat azık torbasını ve su kabını bağlamak için bir ip bulunamamıştı. Hazreti Esma daha fazla beklemedi. Hemen belindeki çok sevdiği kuşağı çıkardı. Ortadan iki parçaya ayırdı. Bir parçasıyla yemek kabının, diğeriyle de su kabının ağzını bağladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Esma'nın bu candan alaka ve samimi davranışını seyrediyordu. Tabi buna çok sevinmişti. Bir müjde verdi. Ey Esma, sana cennette iki kuşak verilecek. Bu taltif Esma için dünyalara bedeldi.
Gayretinin mükafatını Peygamber Efendimiz'den duymanın sururunu yaşıyordu. Artık bundan sonra Hazreti Esma, Zat-un Nitakayn yani iki kuşak sahibi diye anılacak, meşhur olacaktı. Biraz sonra Peygamber Efendimiz ile Hazreti Ebubekir de evden ayrılarak Sevr mağarasına doğru yola koyuldular. Bir süre sonra da oraya ulaştılar. Tabi bir müddet orada kalacaklardı. Bu arada Resulullah ile Hazreti Ebubekir'in hicretini öğrenen müşrikler çevreyi kuşatmışlar, yana yakıla onları aramaya başlamışlardı. Buldukları an hiç tereddüt etmeden canlarına kıyacaklardı. Hazreti Ebubekir'in evine de gittiler. Tabi onları kapıda Hazreti Esma karşıladı. Birden karşısında gözü dönmüş müşrikleri görünce telaşlanmadı. Tabi müşrikler öfkeliydi. Sert bir şekilde "Ey Ebubekir'in kızı, baban nerede?" diye sordular. Akılları sıra ondan öğreneceklerini zannediyorlardı. Fakat Hazreti Esma bu uğurda her şeyi göze almıştı. Gerekirse ölecek ama Resulullah ile babasının nereye gittiklerini söylemeyecekti. İmanından aldığı cesaretle "Babamın nerede olduğunu bilmiyorum" demişti. Ebu Cehil de oradaydı. Cehaletin babası Ebu Cehil de oradaydı. Onun bu cevabına çok kızdı, suratına bir tokat attı.